Hazreti Nuh'un olayı aslında bir gemi hikayesi değildir. Bu, yalnız kalmanın, reddedilmenin ve yine de vazgeçmemenin hikayesidir. Hazreti Nuh insanları Allah'a çağırmakla görevlendirildi ama bu çağrı bir gün, iki gün sürmedi. Yıllarca sürdü. Kur'an'ın bildirdiğine göre tam 950 yıl. Gece gündüz anlattı, açık açık söyledi, gizli gizli uyardı ama karşılığında ne aldı? Alay, inkar ve küçümseme. İnsanlar ona güldü. Bu da bizim gibi bir insan dediler. Bizi atalarımızın yolundan mı çevireceksin dediler. Ama Hazreti Nuh vazgeçmedi. Bu videoda birazdan onun neden sadece sabırla değil, kalbi en çok kırılan peygamberlerden biri olduğunu anlatacağım. Ama önce Allah rızası için abone ol, bu anlatılanlar sana ulaşsın diye bir emek var. Bir hayra vesile olan onu yapan gibidir. Yıllar geçti, inananlar çok azdı ve sonunda Allah Hazreti Nuh'a şunu bildirdi. Artık kavminden iman edenlerden başkası iman etmeyecek. İşte bu bir peygamber için söylenebilecek en ağır cümlelerden biridir. Sonra Allah ona gemi yapmasını emretti. Denizin olmadığı bir yerde, insanların ortasında. Hazreti Nuh gemiyi yaparken insanlar yine alay etti. Artık marangoz mu oldun dediler. Deniz mi gelecek buraya diye güldüler. Ama o sustu. Çünkü Allah ne dediyse onu yaptı. Ve tufan başladı. Gökten sular indi. Yer yarıldı. Her şey karıştı. İnsanlar kaçmaya başladı. Dağlara doğru koştular. İşte tam o anda Hazreti Nuh oğlunu gördü. Bu sahne özellikle anlatılır. Çünkü burası hikayenin kalbidir. Hazreti Nuh oğluna seslendi. Bir baba olarak, bir peygamber olarak. Yavrucuğum, bizimle birlikte bin, kafirlerle beraber olma. Ama oğlu ne dedi biliyor musun? Ben bir dağa sığınırım, beni sudan korur. Ve Hazreti Nuh şu cevabı verdi. Bugün Allah'ın emrinden merhamet ettiklerinden başkası korunamaz derken bir dalga aralarına girdi ve oğlu kayboldu. Hazreti Nuh için tufan o an başladı. Çünkü o sadece bir kavmi değil, evladını da kaybetti. İşte Hazreti Nuh'un olayı buydu. Kimse kalmadığından bile doğruyu terk etmemek. En yakının bile inanmadığında Allah'a sırtını dönmemek. Bu bir gemi hikayesi değil. Bu yalnız kalmanın bedelini ödeyen bir peygamberin hikayesi.